demektir. İman eksikliği var demektir. Orada bir cehalet var demektir. Bilmiyor demektir. Allah'tan haşyet duymuyor demektir. Duysaydı Allah'tan haşyet, Allah'tan uzaklaşmak için böyle bir yanlışı, dedikoduyu, gıybeti, iftirayı yapmazdı. Sonra farkında olmadan, evet bu yanlışlardan dolayı, Allah'a ters düşmekten dolayı öyle bir uzaklaşır ki geriye dönmek ister de geriye dönemez. Evet, işin bir de böyle bir boyutu vardır. Eğer biri gıybet ediyorsa insanların gönlünden ne yapıyor? O gıybet ettiği kimsenin, kişinin aşağı inmesine sebep oluyor. Onun, onun gönlünde, diğer insanların gönlünde ölümüne sebep oluyor. Etini yeme, öldürüp etini yemek budur. Ölü kardeşinin etini. Diyelim ki bu yüzlerce sefer bir insan için veya birkaç kişi için bunu böyle yaptı. Veya bir cemaat için böyle insanların gönlünden onu öldürmeye kalkıştı, çalıştı. Sonra farkına vardı ki Rabbine ters düşmüş, tövbe etti. Bunun tövbesi kabul olur mu? Tövbesi kabul olmaz. Bunun tövbesi olmaz. Bunun tövbesinin olabilmesi için ne yapması gerekir? O yerdeki dedikodusunu yaptığı, iftira attığı kimseyi, o diğer insanların yanında gıybetini yaptığı insanların her biriyle görüşüp, evet ben yanlış yaptım, ben kendime zulmettim, ben Allah'ın emrinin dışına çıktım. Aslında bu kardeşimiz böyle değildi, yanlış olan benim, o değil benim deyip onu tekrar diriltmesi gerekir. O sevgiyi tekrar onun gönlüne verebilmesi lazım ki tövbe olsun. Tövbesi olmayınca ne olur? Tövbesi olmayınca münafık olur. Bir de bakar ki kalbi mühürlenmiş, işi bitmiştir. Artık geriye dönüşü mümkün değil. Çünkü yüzlerce, binlerce insanın gönlünü bozmuştur o. Hepsini tamir edebilmesi gerekir, buna da gücü yetmez. Evet, onun için gıybet şirktir. Şirkine boğulur. Gıybetten uzak durmak gerekir. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Ya hayır söyleyin ya da susun. Söyleyeceksek hayır söyleyelim. Hayır söylemeyeceksek susalım. Peygamberimiz öyle buyurduysa bize de düşen ona tabi olmaktır. Şeytanın verdiği vesveseye tabi olmamaktır. Yoksa şeytanın verdiği vesveseye tabi oluyorsak Resulullah Efendimiz'i yok saydık. Bununla beraber Allah'ın emrini, hükmünü yok saydık, ciddiye almadık demektir. Bundan daha büyük küfür olur mu? Şirk olur mu? Allah bizi böyle küfürden, böyle şirkten muhafaza eylesin inşallah.